Merhaba. Bugün Şubat'ın 6'sı. Son derece kötü bir güne uyandık. Türkiye'de çok şiddetli bir deprem gerçekleşti. Cumhuriyet tarihinin ikinci büyük şiddetli depremi deniyor. Ve tabii çok üzüldük. Binlerce kişi öldü, binlerce kişi yaralı ve binlerce kişi de şu anda yardım bekliyor molozların arasında. Hareket edemiyorsunuz, karanlık ve üşüyorsunuz ve bekliyorsunuz birileri gelip sizi kurtarsın diye. Seslenseniz sesiniz duyulmuyor, sesiniz duyulsa ulaşılamıyor. Saatler geçiyor, bazen günler geçiyor. Susuzluk bir taraftan, açlık bir taraftan. Dediğim gibi eğer böyle bir kışın ortasındaysa soğuk başka bir taraftan. Korkunç bir şey. Düşünmesi bile korkunç. Allah kolaylık versin, Allah sabır versin. Günlerce beklemek zorunda kalabilir. Diyorum ya, bu korkunç bir şey. Milletimizin başı sağ olsun. Ölenlerin yakınlarına ve hepimize sabırlar diliyorum. Kaleci Volkan'ın Hatayspor teknik direktörü, onun kısa videosunu izledim. Çok da duygulandım açıkçası. Bakın, videolarımı dinliyorsunuz. Videolarımın hepsinde aynı şeyi vurgulamaya çalışıyorum. Orada binlerce ev çöktü. Devlet hastaneleri çöktü. Devlet kurumlarına ait binalar çöktü. İhaleyle yaptırılmış, müteahhitler tarafından yapılmış evler çöktü. Evet, çok kuvvetli bir depremdi, kabul ediyorum ama bu kadar çok yıkımın olması normal mi? 7 üzerinde deprem Japonya'da olsaydı kaç kişi ölürdü? Malzemeden çalanların hiçbir payı yok bu ölümlerde. Ona göz yumanların hiçbir payı yok. Malzemeden çalmaya zorunlu bırakan ekonomik koşullara neden olan iktidarların hiç mi suçu yok? Bunları denetlemeyenlerin hiç mi suçu yok? Hepimiz suçluyuz, hepimiz. Hepimiz. Şimdi hep birlikte ağlayacağız. Tamam, elimizden geldiğince yardım edeceğiz. Para toplayacağız, göndereceğiz. Yapmalıyız zaten. Ama ölenler ölecek, sakat kalanlar, bacaksız kalanlar, kolsuz kalanlar. Onlar o şekilde yaşamaya çalışacaklar. İzmir depreminde gördük. Oradan bile bir politika üretilmeye çalışıldı. Hani AK Partililer, MHP'liler yardım ediyor da CHP'li belediye bir şey yapmıyor gibisinden. Bunu şimdi istismar edenler olacak. İşte size örnek.
Cumhur İttifakı olarak hepimiz sahadayız. Hem AK Parti Genel Merkezi hem Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi.
Ya günü mü bugün? Kafaları değiştirme zamanı gelmedi mi? Türkiye nasıl kurtulur diye düşünürken Eğer bu deprem, bu şiddetli bir deprem İstanbul'da olsaydı, şimdi biz yüz binlerden, milyonlardan bahsediyor olacaktık. Milyonlarca kişi ölecek, evsiz kalacak. Herkes DASK sigortalarıyla sigortalandı. Senelerdir toplanan paralar nereye gitti? Bunun hesabını sorabilen var mı? Soran var mı? Sorulsa cevabını alan var mı? Bilim adamları senelerdir söylüyor. Büyük bir deprem İstanbul'a vuracak önümüzdeki 30 sene içinde diye. Önümüzdeki 30 sene içinde demek 30 sene sonra demek değil. Bu hafta da olabilir, haftaya da olabilir, bir sene sonra da olabilir. Niçin böyleyiz? Yetmedi mi bu hırsızlık, yetmedi mi bu düzensizlik, yetmedi mi bu bozuk düzen? Aydınlar bir havada, herkes kendi koltuğu, kendi çıkarı peşinde. Böyle olunca ben bu depremin sonuçlarına daha çok kızıyorum. Depremden ziyade olan olaylara kızıyorum. Yaptıklarımıza kızıyorum. Niçin böyle olduğumuza kızıyorum. Bir silkelenmemiz gerekmiyor mu? Bir kendimize gelmemiz gerekmiyor mu? İlla İstanbul depremini görüp, İzmir depremini görüp, yüz binlerce kişinin öldüğünü görüp ondan sonra mı adam olmamız lazım? Ki ondan sonra adam olacak mıyız? İşte yaşadık. Yaşadık. Gölcük'te 99 depremini yaşadık. Ne oldu? Sadece bu orada mı öyle? Bakın Heybeliada'da benim büyüdüğüm lojmanlar var. En son gittiğimde içime dert oldu çünkü boşaltılmıştı depreme dayanıklı olmadıkları için. Ben orada 1964-68 yılları arasında yaşamıştım. Tamam, onlar eski vesaire neyse. Ama daha sonra yeni harp okulu yapıldı. Yeni harp okulunu bilmiyorum, görenler var mı? Mükemmel bir tesistir. Son derece güzeldir. O yeni yerleşim yerindeki yerleşkedeki binalar depreme dayanıksız çıkıyor. Peki ne yapıldı? Bununla ilgili kendisine, sorumlulara bir şey yapıldı mı? Gölcük depreminde binalar yıkıldı. Donanma komutanlığı yıkıldı. Ders alıyor muyuz? Almıyoruz bence. Almıyoruz. Bu acıları şimdi içimize atıyoruz. O acıları yaşıyoruz. Yaşayacağız. Yaşayacağız. Bu kafayla gidersek yaşayacağız. Bakın Türkiye nasıl kurtulur derken Türkiye'de hangi politikacı kurtarır demiyorum. Defalarca söylüyorum. Aydınlarımız bunlara kafa yormak zorunda. Halkımız bu konuları düşünmek zorunda. Birbirimizi yemekten vazgeçip, anlamsız şekilde zamanımızı boşa harcamaktan vazgeçip zamanımızı değerlendirmemiz gerekiyor. Türkiye'nin yaşadığı bu üzüntü son olsun diyeceğim de kendimi kandıracağım. Sizleri de inandıramayacağım. Ama son olsun ya, yazık bize ya. Daha doğru, daha güzel şeylerle uğraşmamız lazım. Ama en önce kendi kendimize adam etmemiz lazım. Bakın hep söylüyorum. Halkın kendisinde sıkıntı var. Herkes birbirini kazıklama, borcunu ödememe, başkasına bozuk malı kakalama. Bu şekilde oldu mu da bu acılara katlanmak zorundayız. Diyorum eğer bu binalar Japonlar tarafından yapılmış olsaydı şimdi belki 5 tane 10 tane ölüm var, 2 ev yıkıldı filan diyecektik. Bilmiyorum ki.
Kendimizi suçlamak değil derdim. Nasıl düzelirizi bulmak derdim. Çok üzgünüm, vatanımızın, milletimizin başı sağ olsun, halkımızın başı sağ olsun. Ama başı hem sağ olsun hem de düşünmeye de başlasın. Yakınlarını kaybedenlere sabırlar diliyorum. Ülkemize başsağlığı diliyorum. İnşallah, inşallah doğru yola doğru adım atmaya başlarız artık diyorum. Bugünlük bu kadar efendim. Hoşça kalın.
Bundan yarar sağlamak isteyen, sadece siyasi rant değil, para kazanmak isteyen yağmalayanlara da yazıklar olsun.